Arkadaşlar. Sağlam bir maç istiyoruz. Sedat'cığım. Seviyorum seni. Ortaya attım artık kim üstüne alırsa. İki Sedat. Başlayalım. Kaçmayalım arkadaşlar o tarafa. Stop. Evet, dinlenelim. Birazcık daha akıcı. Bu maçtan sonra 2-2 gidelim, tamam mı? Biz oturalım. Videodan sonra zaten dövüşeceğiz yine. Devam. Kaskı Hasan'a takın. Barış'la beraber. İkiniz dövüşeceksiniz. Devam.
Kalksana şunu.
Evet, güzel. Sedat, iyi misin? İyi misin? Görüyorsun değil mi beni? Sıkıntı yok diyorsun. Evet. Devam. Sedat.
İyiyim iyiyim.
Sence dinlenmek için mi yapıyor bunu?
Vallahi hocam yok ya.
Niye yemin ettin ki sen? Devam.
Stop. Evet. Evet, sarılmadı bak, sarılmadı bak, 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 bak. Yani oturalım. Otur otur. Birazdan. Hazır mıyız? Barış burnunu gel. Seveyim senin burnunu gel. Düzgün kombine, tamam mı? Bunun burnunda sıkıntı var arkadaşlar. Evet. Hazır mıyız? Devam. Ömür'e takalım kaskı. Sonra Samet'e takalım. Bak. Başka kulübün öğrencileriyle karıştırmayalım. Aferin. Hafta içi verdiğimi gördüm. Stop. Dinlenelim. Samet'e de kask takalım. Evet. Evet. Hazır mıyız? Başlayalım.
Geldim hocam.
Evet. Kep gitti.
Kafam uçtu.
Devam. Eller yarta.
Stop. 2 saniye önce niye de diyemediysem. Evet gel. Evet arkadaşlar, artık bu kadroya bunlar da giriyor. Biraz kontrollü dövüşelim. Başlayalım.
Ömer abi intikamımı al. Seni gardını açık bırakma.
Eller yerden hiçbir zaman inmesin arkadaşlar. Stop. Evet. Dinlenelim. İslam. Oraya hazırlasınlar seni, Meriç'ten çıkartacağım seni. Meriç de şey gibi duruyor aynı. Neydi o? Tapınakçılar oraya. Başlayalım. Yumuşak yumuşak Ömür, yumuşak. İyi misin? Biraz daha kontrollü, biraz daha kontrollü. Evet, stop. Evet, çok iyi, güzel. Hayırlı uğurlu olsun. İyi misin? Evet Meriç, işte gecenin efsane maçları bunlar. Yani iki tehlike. Hazır mıyız? Başlayalım. Oo Meriç. Hele bir dur. Devam.
Başım döndü sadece. Ama dönmüş olabilir. Yok, başım döndü.
Sen Meriç bal porsunu biliyor musun? <laughs> Biliyorsun değil mi bal porsunu? Sana ödev. İnternetten bir araştır, bal porsu nasıl bir manyakmış. Hı? Bak bak hareketlere bak. Ne oldu?
Bravo İslam.
<laughs>
Bravo. Boksu kötü İslam. Boksu kötü. Boks tabii. İslam yardımcı olun.
Stop. Dinlenelim. İslam'ı biz eskilere çıkartıyoruz. Baksana adam ama nasıl dinleniyor ya, Allah'ın sesi. İslam, başlayalım. Evet arkadaşlar, İslam'ı sevenler söylesin. Meriç, karşına ben gelirim bak.
Hüseyin, hazırlan kuzum. Meriç'in karşısına çıkacaksın.
Hocam sert mi vurdum? Hocam keşke.
Sert mi vurdum? Bu videoyu izle. 9. Dakika 30. saniye. Bacaklara gir, bacaklara, bacaklara. Sağlam vur. Sağlam vur. İsmail yapıştır bacaklara. Yapıştır. Meriç hadi izin veriyorum sana. Stop. Bak izin verdiydim sana. Evet. Güzel İslam. Evet gel. Gel. Meriç hadi buna vur.
Kulağımı düzelteyim.
Bu kulağını mı?
Evet hocam.
Evet. Hadi bakayım. Hazır mıyız? Buna vurabilirsin. Devam. Bu da bal porsunun abisi oluyor. Hüseyin gardını açma bak.
Hadi son.
İçine jetli kaçmış.
Hüseyin uzaktan dövüşmesen mi? Yakından dövüş. Hadi Hüseyin bağır.
5.2. Stop. Meriç vurabilirsin. Sıkıntı yok.
İslam, İslam diyor. Hüseyin şöyle yapma, şöyle dur. Yok yapma yanlışlıkla.
Meriç. Objektif bakarsan Hüseyin senin. Devam.
Boks tabii. Boks.
Evet arkadaşlar, bu hafta size yenileri de gösterdik.
Boksa geçti mi Hüseyin? Hüseyin. Geçti mi şu an? Boksa geçti mi? Bilmiyorum bir şey.
İzlediğiniz için teşekkürler. Stop. Evet, sarılın birbirinize. Evet. Yine bir videonun sonundayız. Etiketlemiyor olabilirim ama gösteriyorum yani, anladın mı? Evet. Seyircilerimizi zoomlayalım. Hoşça kalalım.